Bismillahirrahmanirrahim. On dokuzuncu Mektup. Mucizat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam dairdir. üç yüzden fazla mucizatı beyan eder. Bu risale, Risalet-i Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam mucizesini beyan ettiği gibi, kendisi de o mucizenin bir kerametidir ki, üç dört nev ile harika olmuştur. Birincisi, nakil ve rivayet olmakla beraber yüz elli sahifeden, haşiye, asıl nüshasına göredir, fazla olduğu halde kitaplara müracaat edilmeden ezber olarak dağ ve bağ köşelerinde üç dört gün zarfında her günde iki üç saat çalışmak şartı ile mecmuu on iki saatte telif edilmesi harika bir vakıadır ki, bu risaledeki mucizat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam bir şule-i kerameti olmuştur. İkincisi, şu risale uzunluğuyla beraber ne yazması usanç verir ve ne de okuması halavetini kaybeder. Tembel ehli kalemi öyle bir şevk ve gayrete getirdi ki, bu sıkıntılı ve usançlı zamanda bir sene zarfında civarımızda yetmiş adede yakın nüshaları yazıldı. O mucize-i risaletin bir kerameti olduğunu muttali olanlara kanaat verdi. Üçüncüsü, acemi ve tevafuktan haberi yok ve bize de daha tevafuk tezahür etmeden evvel yazdıkları nüshalarda, lafz-ı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam kelimesi bütün risalelerde ve lafz-ı Kur'an beşinci parçasında öyle bir tarzda tevafuk, haşiye asıl nüshasına göredir. Öyle bir tarzda tevafuk etmeleri göründü ki, zerre miktar insafı olan tesadüfe veremez. Kim görmüş ise kat'î hükmediyor ki, bu bir sırrı gaybidir. Mucizat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam bir kerametidir. Şu risalenin başındaki esaslar çok mühimdirler. Hem şu risaledeki ehadis hemen umumen eimme-i hadisçe makbul ve sahih olmakla beraber en kat'î hadisat-ı risaleti beyan ediyorlar.
O risalenin bütün mezayasını söylemek lazım gelse, o risale kadar bir eser yazmak lazım geldiğinden, müştak olanları onu bir kere okumasına havale ediyoruz. on dokuzuncu mektubun beşinci ve altıncı nüktelerinin fihristesidir. Bu nükteler, umuru gaybiyeye dair hadislerin birkaçını zikretmiştir. Hem Hazreti Hasan radıyallahu anh ile Hazreti Muaviye'nin radıyallahu anh muharebe ve musalahasını, hem Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Zübeyir'in radıyallahu anh muharebe edeceğini, hem ezvacı tahiratın içinden birisinin mühim bir fitnenin başına geçeceğini, hem Hazreti Ali'nin radıyallahu anh katlini haber vermiş. Hem Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh Kerbela'da katlini, hem zatından aleyhissalatu vesselam sonra Ali Beyti katil ve nefye maruz kalacaklarını, hem Hazreti Ali'nin radıyallahu anh hilafetinin tehirini, hem hilafet ne için Ali Beyt-i Nebevi'de takarrur etmediğini, hem asr-ı saadetin başına gelen o dehşetli fitnenin hikmetini, hem ehli İslam umum devletlere galebe çalacaklarını, hem Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve Hazreti Ömer'in radıyallahu anh mahiyeti hilafetlerini, hem müşrik Kureyş reislerinin nerede katlolunacaklarını, hem bir ay uzun mesafede Mute Harbi'nde aynen haber verdiğini, hem Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh hilafetini, hem Hazreti Osman'ın radıyallahu anh Kur'an okurken şehit olacağını, hem Devlet-i Abbasiye'yi, hem Cengiz ve Hülagu'yu, hem İran'ın fethini, hem Habeş Meliki'nin cenaze namazını vefatından haberi olmadan aynı vakitte kıldığını bildirir. Hem Hazreti Fatıma'nın radıyallahu anh vefatını, hem Ebu Zerr'in radıyallahu anh yalnız bir dağda vefat edeceğini, hem Ümmü Haram'ın Kıbrıs'ta vefat edeceğini, hem yüz bin adamı öldüren Haccacı zalimi, hem İstanbul'un fethini, hem İmam-ı Ebu Hanife'yi radıyallahu anh, hem İmam-ı Şafii'yi radıyallahu anh, hem ümmetinin yetmiş üç fırka olacağını, Hem Kaderiye taifesini, hem Rafizileri, hem Hazreti Ali'nin radıyallahu anh yüzünden insanlar iki kısım olacaklarını, hem Fars ve Rum kızlarını, hem Hayber kalasının fethini, hem Hazreti Ali radıyallahu anh ile Muaviye'nin harbini, hem Hazreti Ömer radıyallahu anh sağ kaldıkça fitnelerin zuhur etmeyeceğini, hem Sehl İbni Amr'ın radıyallahu anh mühim bir vazifesini, hem Kisra'nın oğlu babasını öldürdüğünü aynı dakikada haber verdiğini, hem Hatıb'ın Kureyş'e gizli mektup yazdığını, hem Ebu Leheb'in oğlu Utbe'yi bir arslanın parçalamasına ettiği bedduasının kabul olup aynen çıktığını, hem Bilal-i Habeşi'nin radıyallahu anh ezan okuduğu zaman Kureyşilerin gizli tenkit ettiklerini aynen haber verdiğini, hem Hazreti Abbas radıyallahu anh iman etmeden evvel onun gizli parasından haber verdiğini, hem Hazreti Peygamber'e aleyhissalatü vesselam bir Yahudinin sihir ettiğini, hem sahabe meclisinde birinin irtidat edeceğini, hem Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam katlini niyet edenlerin iman ettiklerini, hem müşriklerin Kabe duvarındaki yazılarını kurtların yediğini ve yalnız o yazılar içindeki Allah isimlerini yemediklerini, hem Beytül Makdis'in fethinde büyük bir taun çıkacağını, hem Beytül Makdis'in fethinde büyük bir taun çıkacağını, hem Yezid ve Velid gibi şerir reisleri haber verdiğini, hem bundan sonra onlar bize değil, biz onlara hücum edeceğiz diye haber verdiğini ve bunlar gibi çok ihbarat-ı gaybiye bu iki nüktede beyan edilmiştir. Mucizat-ı Ahmediye'nin birinci zeyli. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ayetinin mealinde yüzer ayatın en mühim hakikatları olan Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatu vesselam on dört reşha namı ile on dört kat'î ve parlak ve muhkem bürhanlarla tefsir ve ispat ediyor. Ve en muannit hasmı dahi ilzam eder. Güneş gibi Risalet-i Ahmediye'yi izhar ediyor. Şakkı Kamer mucizesine dair. Şu risale Şakkı Kamer mucizesine bu zaman filozoflarının ettikleri itirazlarını beş nokta ile gayet kat'î bir surette reddedip inşikak-ı kamerin vukuuna hiçbir mani bulunmadığını gösterir.
Ve ahirinde de beş icma ile şakk-ı kamerin vuku bulduğunu gayet muhtasar bir surette ispat eder. Ve şakk-ı kamer mucize-i Ahmediyesini aleyhissalatu vesselam güneş gibi gösterir. Mucizat-ı Ahmediye zeylinin bir parçası, Risalet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam hakkında olup, Miraç Risalesinin üçüncü esasının nihayetindeki üç mühim müşkilden birinci müşkile ait, şu miracı azim niçin Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselama mahsustur sualine, muhtasar bir fihriste suretinde verilen cevaptır. Ayetül Kübra Risalesinin Risalet-i Ahmediye'den bahseden on altıncı mertebesi. Kainatın erkanından Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatından bir parça olup, makam münasebetiyle buraya ilhak edilmiştir.